Evet, yeni videodan hepinize merhabalar. Aracınız var ve koltuğunuzu nasıl temizleyeceksiniz bunu merak ediyorsanız, bilmiyorsanız, bu konu hakkında hiçbir bilginiz yoksa temizleme çeşitlerinden, yollarından bir tanesini sizlere yardımcı olması açısından burada paylaşıyorum. Bir oto yıkamacıya geldim. Aracın koltukları çok kirliydi, çok lekeliydi. Anlaştık ve temizlemesini rica ettim. Ben açıkçası doğrudur yanlıştır bilmiyorum. Bu konuyla uzaktan yakından bir alakam yok. Tamamen temizleme şeklini sizlerle paylaşıyorum. Sizin de böyle bir ihtiyacınız varsa bu videoya denk gelirseniz belki işinize yarar diye paylaşmak istedim. Arkadaşın elinde bir tane solüsyon var. Sanırım Willer markaydı. O solüsyonu sıkıyor, sabun, deterjan her neyse sıkıyor ve sert tahta bir fırça yardımıyla koltuğun artık döşemelerine ne kadar zarar verir, aracınız çok önemliyse döşemeleri tabii ki bu şekilde yapmamak lazım. Ancak bu koltuklarda oluyor demek ki diye düşünüyorum. Benim yüzümden de aracınıza zarar verip de sonra bana kızmayın yani sorup soruşturmadan. Bu da yöntemlerden bir tanesi olduğu için paylaşıyorum. Sizin döşemenize iyi olmayabilir. Onu bilemiyorum tabii ki. Onu siz değerlendireceksiniz. Bu solüsyonu sıktıktan sonra sert fırça yardımıyla iyice ovuyorlar. Kirini, lekeleri çıkartmak için çalışmaya devam ediyorlar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Sadece bölüm bölüm ekrana vermek istiyorum ve anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi iyice fırçalıyorlar, sabunluyorlar. O sert fırça lekelerin kaybolmasına yol açıyor. Koltuğun oturma alanında lekeler oluyor beyaz beyaz. Onları e, nüfus etmesini sağlıyor. İyice ıslanıyor. Koltuklar bu şekilde ıslandığı zaman sıcak havalarda yapmanızı tavsiye ediyorum. üç gün boyunca nemli oluyor, ıslak oluyor koltuklar. Efendime söyleyeyim ortalama bir hafta on günü buluyor. Yani bir haftayı rahat buluyor diyebilirim. Koltukların tamamen kupkuru hale gelmesi. Tabii bu hava şartlarına da bağlı olarak değişiyor. Soğuk, yağmurlu işte havalarda daha uzun sürer. Sıcak havalarda daha çabuk olur. Güneşe çekersiniz, arabanın havalandırmasını açarsınız vesaire. Ahtapot yardımıyla bazı yıkamacılar e, hava sıcak hava e, veriyor aracın içerisine. O tip durumlarda daha hızlı oluyor ancak fiyat maliyet daha yükseliyor. O alette herkeste yok ama bilginiz olsun diye bunu da söylemiş olayım. Beyefendi bu şekilde fırçalıyor aracı, koltuklarını. Koltuklar gördüğünüz gibi lekelerinden arınmış bir vaziyette tertemiz duruyorlar. Daha sonra bu makine yardımıyla nemli koltukları olabildiğince kurutmaya, içindeki hapsettiği suyu çekmeye, makineye çekmeye çalışıyorlar. Ancak ne olursa olsun gene dediğim gibi dört beş gün, bir hafta ortama göre, sıcaklığa göre değişiyor koltukların kuruması. Halı yıkama makinesiyle bu şekilde çekiyorlar. Ev tipi halı yıkama makineniz varsa onun ucuna, ucuna bu şekilde dar bir aparat takarak siz de bunu evinizde kendiniz deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi koltuklarınıza zarar vermemeye dikkatli olun. Bu adamlar sürekli bu işi yaptıkları için hangi koltuğa hangi fırçayla girilmesi gerektiğini biliyorlar ve giriyorlar. Ama koltuğa göre, döşemeye göre e, işler değişebilir. Ona göre fırça kullanımına dikkat edin. Döşemelerinizi bozmayın. Dediğim gibi ben tamamen fikir amaçlı sizinle paylaşıyorum. Sonuçta otomotiv odaklı bir YouTube kanalıyız. Bu da otomotivin içinde olan, var olan bir şey. O yüzden sizlerle e, böyle bir temizlik yapmak istiyorsanız böyle bir süreci paylaşmak istedim açıkçası. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.